Test yetmiş bir soru bir. yirmi yedi birim küpten oluşan bir küp kırmızı kurdela ile bağlanmış şekilde bir görüntü vermek için yukarıdaki gibi bazı küplerin yüzeyleri kırmızıya boyanmıştır. Buna göre bu küplerden boyalı olanlar üst üste konulduğunda en az kaç katlı bir kule oluşur? Şimdi arkadaşlar bu şekilde boyanmışsa şu ön yüzde bir, iki, üç tane boyanmış. Aynı şekilde şu yan yüzde de üç tane var. Sol tarafa bakan yüzde de üç tane var. Ve arka tarafa bakan yüzde de gene üç tane boyalı küp var demektir. Bir de bakın şu ortada olan var ve bir tane de en altta olan var. O zaman dört yüzünde üçer tane, iki tane de tabanlarında var arkadaşlar. Şurası on iki olur, iki de buradan gelir. Toplam on dört tane olacaktır. on dört tane kırmızı küpü de üst üste koyarsak on dört birimlik bir kule yapmış oluruz. Cevabımız C seçeneğidir. Test yetmiş bir soru iki. Yukarıda birbirine eş sekiz birim küpten yapılmış küpten bir birim küp çıkarılırsa yeni oluşan yapının yüzey alanı kaç birim kare olur? Şimdi arkadaşlar biz şuradaki diyelim ki şu köşedeki küpü çıkardık. Bunu çıkardığımızda şuna dikkat edelim. Bakın şu yüzeyi çıkardığımız zaman karşısında şu alttaki küpün yüzeyi ortaya çıkar bu sefer. Şu sağdaki yüzey eksilmiş olur ama bu sefer şu soldaki küpün yüzeyi ortaya çıkmış olur. Bunlar birbirinin aynısıdır. Şu ön yüzü biz eksiltmiş oluyoruz ama bu sefer arka küpteki yüzey ortaya çıkmış oluyor. Yani ne demek istiyoruz arkadaşlar? Şöyle çizmeye çalışayım ben. Biz bunu şu şekilde kestik. Buradan çıkardık ama sonuçta gene aynı yüzeyler aslında ortada kalmış oldu. Şöyle yaparsak bunu. Bakın şuradaki boşlukta şu ön yüzü çıkardık, burası eklendi. Şu yan yüzü çıkardık, burası eklendi. Şu üst yüzü çıkardık, burası eklendi. Yani küpün yüzey alanında bir değişiklik olmadı arkadaşlar. Dolayısıyla zaten yirmi dört tane, bir yüzünde dört tane var. altı ile çarpsak yirmi dört birim karedir yüzeyi. Ee, aynı şekilde birini çıkarınca gene üç tane yüzey ortaya çıktı. Yani toplamda yüzey değişmemiş oldu. Cevabımız A seçeneğidir. Test yetmiş bir soru üç. Yukarıda birim küpler ile yapılan kule gösterilmiştir. Bu kule en altta dokuz tane, ortada dört tane ve en üstte bir tane küp birbiriyle yapıştırılarak oluşturulmuştur. Oluşturulan yapının dış yüzeyi tamamen boyanıp bu yapı parçalanırsa boyalı olmayan yüzeylerin toplam alanı kaç birim kare olur demiş.
Şimdi şöyle düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu soruyu çözmek için toplam yüzey alanını bulacağım. Toplam yüzey alanından boyalı olan yüzey alanlarını çıkarırsam geriye boyalı olmayan yüzey alanı kalır. Şimdi burada toplam kaç tane küp vardı? Bakın burada bir tane üstte vardı. Sonra dört tane ortada var. dokuz tane de altta var. Peki bir küpün kaç yüzeyi vardı? dört tane yanda, iki tane de taban, toplam altı tane yüzeyi vardı. O zaman ne olur? Şurası on, on dört olur. Yani altı çarpı on dört, bu da ne yapacaktır? seksen dört olacak. Bu nedir arkadaşlar? Toplam yüzeydir. Yüzey sayısı. Bunu bulduk. Şimdi boyalı olanları çıkaralım arkadaşlar. Boyalı olanları bulalım. Şurada arkadaşlar bakın en alttaki sadece boyasızdır. dört tane yan yüz, bir tane de en üstte beş tane yüzeyi boyalıdır. Şuraya bakalım. E, toplam iki, dört, altı, sekiz tane yan yüzü var boyalı olan. Artı bakın şu üsttekini biz sola çektiğimiz zaman bakın üç tanesi ne olmuş olur? Boyalı olmuş olur. Artı üç dedim. Şuraya bakalım. Toplam bunun üç, altı, dokuz, on iki tane yan yüzeyi var. Artı şu dört tanesini bakın şu dört tanenin üzerine çekersek üç, dört, beş tane de üstten çıkar. Artı altta da dokuz tane yüzeyi var. dokuz ekledim. Şunların hepsini toplarsak arkadaşlar şuradan beş, sekiz daha on üç, üç daha on altı, on iki daha yirmi sekiz, beş daha otuz üç, dokuz daha kırk iki. kırk iki tane de ne var arkadaşlar? Boyalı yüzey var. O zaman toplam seksen dört yüzey vardı. kırk ikisi boyalıysa geriye boyalı olmayan kırk iki yüzey kalır. Cevabımız B seçeneğidir. Test yetmiş bir soru dört. Ayşe teyze dikdörtgenler prizması şeklindeki bir peynir dilimini ayrıt uzunluğu bir santimetre olan birbirine eş küp şeklinde parçalara bölmüştür. Buna göre başlangıçta peynir diliminin yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bunlar ayrılmış. Aslında bunlar nasıldı? Bitişik bir şekildeydi. Şu şekildeydi. Ayşe teyze ne yaptı? Bunları kesti. Kaça kesti? altıya kesti. O zaman nasıl kesmiş olacak? Bakın şöyle. Bunların bitişik olduğunu düşünürsek şöyle oldu. Şimdi bunların arkadaşlar yüzey alanı farkı nereden oluşacak? Aslında bunlar kesildiğinde ortaya sonradan çıkan yüzeyler var. Ama kesilmeden önce şu aradaki kısımlar yoktu. Şunların her birinin alanını bir olduğunu düşünürsek arkadaşlar üst yüzünde altı tane var. iki tane de alt yüzünde var. on iki tane oldu alanı. Her birinin alanı çünkü bir olur. Bir birimmiş kenarlar çünkü.
Şu yan yüzde üç tane var. Karşısında bir de üç tane var. Yani iki katı ne olur? altı olur. Şurada iki tane var. iki de karşısında var. O zaman ne olur arkadaşlar? iki çarpı iki de buradan gelir. dört olur. Topladık mı yüzey alanı yirmi iki olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test yetmiş bir soru beş. Süleyman küp yapmak için karton üzerine yukarıdaki kareleri çizip kartonu kesiyor. Süleyman toplam altı kare çizmek yerine yanlışlıkla yedi kare çizmiştir. Süleyman'ın küp yapabilmesi için hangi kareyi çıkarması gerekir? Şimdi arkadaşlar şu beş üst yüzey olur. Yani taban diyelim, üst taban. Ee, ve şunlar bakın her biri ne olur bunun? Yan yüz olur. Şu dört beşin yanında olur. Aşağı doğru katlıyoruz bakın. altıyı aşağı doğru katladım. üçü yana doğru katladım. Sonra yedi de gene beş ile buluşur. O zaman iki de ne olur arkadaşlar? Alt taban olur. O zaman şurada bir fazlalık olmuş oldu. Cevabımız A seçeneğidir. Test yetmiş bir soru altı. beş çarpı beş çarpı beş birim küplük bir yapıdan yukarıda görüldüğü gibi üç çarpı bir çarpı beş birim küplük delikler açılıyor. Buna göre bu küpten toplam kaç birim küp çıkarılmıştır? Şimdi arkadaşlar şurasında toplamda kaç sıra var bakın beş sıra var. Bir yüzünden kaç tane çıkarılmış? üç. Tamamen karşıya kadar burası açılmış. O zaman üç çarpı beş yani on beş tane küp şu sırada çıkarılmış. Aynı şekilde şu üstten de bakın üç sıra çıkarılmış ve aşağı kadar gene beş sıra var bakın. üç çarpı beş de böyle çıkarılmış on beş. O zaman toplamda otuz olması gerekir. Şimdi bu küpün arkadaşlar ortasında kalan sıra bakın. Şunu biz üç sıra olarak karşıya gönderdik. Bir de şuradan gönderdik. Tam orta sırada üç tanesini biz iki sefer saydık. Çünkü hem bu sırada üç taneyi saydık hem şu sırada saydık. O yüzden bunun üç tanesini geri çıkarmamız lazım. yirmi yedi olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test yetmiş bir soru yedi. Arda elindeki yirmi yedi tane beyaz küpün bazılarını maviye boyayıp yukarıdaki gibi bir yapı oluşturmuştur. Küplerin tamamı parçalanıp bir torbaya konulursa torbada en fazla kaç tane tüm yüzleri beyaz olan küp bulunur? Şimdi bu küp arkadaşlar yirmi yedi tane beyaz küpten oluşuyormuş. O zaman şöyle düşünüyorum. yirmi yedi tane beyaz küpten şu görünenlerin sadece boyandığını düşünürsek, çünkü en fazla kaç tane beyaz diyor. Şu görünenleri ben sayarsam, mavi olduğunu düşünürsem, arkada görünmeyenlerin de beyaz olduğunu düşüneceğiz bu durumda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tanesinin mavi olduğunu düşünürsek arkadaşlar, geri kalanların hepsi beyaz olacaktır. E, bu da en fazla olan sayıdır. Cevabımız D seçeneğidir.
Test yetmiş bir soru sekiz. Yukarıda bir küpün açılmış hali verilmiştir. Buna göre bu açılım tekrar katlanıp küp haline getirilirse X ile belirtilen kenar hangi kenar ile çakışır? Şimdi arkadaşlar şu X'i aşağı doğru katladığımız zaman nereye gelecek? Şu yan kenarda şurayla bitişecek. Şu ikisi birbiriyle bitişecek. O zaman şurası ne oluyor arkadaşlar? Üst taban oluyor. E şu A da şu kenarla buluşmuş olacak. Bunlar zaten bitişik. Bakın şuradaki kenarda buraya gelecek. Bu durumda e, şuradaki B ile A birleşmiş olacak. Şurası gene ne oluyor arkadaşlar? Alt taban olmuş olacak. Bakın şu en alta gelmiş olacak. Bu durumda e, X ile birleşen şu yan yüze gelmişti çünkü. X ile birleşen kısım arkadaşlar C olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir.